Herkese merhabalar arkadaşlar. Yemekte Ne Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aşure yapacağız. Biliyorsunuz Muharrem ayındayız. Lezzetiyle, tadıyla çok lezzetli bir aşure olacak. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum. Buğdayımı, nohutumu ve fasulyemi bir gece önceden ıslattım ve haşladım. Buğdayım 1,5 su bardağı, nohut 1 su bardağı ve fasulyem de 1 su bardağı. Sarı üzümüm de 1 su bardağı. Onar tane de kuru incir ve sarı kuru kayısım var. Onları küçük küçük doğradım ve 1 su bardağı da ince kıyılmış, yani ince fındığımız var. Arkadaşlar aşureye başlamadan önce kuru meyvelerimizi sıcak suyla ıslatacağım ve bir 15 dakika kadar sıcak suyun içinde bekleyecek. Hemen sarı üzümümü de ıslatıyorum. Şimdi aşure yapımımıza geçebiliriz. Arkadaşlar tenceremin içine ben 20 su bardağı sıcak suyumu koydum. Hemen üzerine buğdaylarımı ilave ediyorum. Şöyle tahta kaşığımla bir karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra yarım saat boyunca buğdaylarımızı kaynatıyoruz. Yarım saat boyunca buğdaylarımı iyice pişirdim. Hemen üzerine haşlanmış nohutumu ve haşlanmış fasulyemi ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum ve bu şekilde altı kısık bir şekilde 20 dakika boyunca pişireceğiz. Evet, aşuremiz 20 dakika boyunca kaynadı. Hemen kuru meyvelerimi koyacağım. Süzdüm onları ben. Kuru incir, kuru kayısı ve kuru üzümümü de ilave ediyorum. Hemen üzerine bir su bardağı fındığımı ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. 4 su bardağı da şekerimizi ilave ettim ve 10 dakika boyunca tekrar kaynatacağım.
Aşuremiz pişti arkadaşlar. Ocağımın altını kapattım. Bir 5 dakika kadar dinlendirdim aşuremi. Şimdi hemen servisini yapacağım. Hemen tabağımı aldım. Aşuremiz çok güzel, tam kıvamında. Aşurelerimi servis tabaklarına koydum. Arkadaşlar hemen süslemeye geçeceğim. Süslemedim. Ben üzerlerine fındık ve fıstık koymayı tercih ettim. Toplamda 15 kase aşure çıkıyor. Tam ölçülü. İlk defa yapacaklar bile gönül rahatlığıyla bu tarifi uygulayabilirler. Aşurelerimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli ve tam kıvamında oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Yorumlarıyla, beğenileriyle beni destekleyen bütün takipçilerime sonsuz teşekkürler ediyorum. Sizin sayenizde 1000 aboneye doğru ilerliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.